Arkadaşlar selam. Bugün size Yeni Foça'yı gezdiriyor olacağım. Ben burada yıllardır bir yazlıkçıyım. Foça temiz havasıyla, ormanlarıyla ve kuş sesleriyle bilinen bir yer. Dağlarından mı taşından mıdır bilmem ama burada uyuduğunuz uykudan çok keyif alırsınız. Denizi biraz soğuk, yalan olmasın. Hem de biraz taşlı ama bir o kadar da temizdir. Hele ki hafta içi tertemizdir. Boylu boyunca uzanan bir sahili var. İstediğiniz her mekanı burada bulabilirsiniz. Balık lokantasından tutun, büfe, kafe, fırın hepsi mevcut. Gelişmekte olan bir yer olmasından mütevellit birçok zincir markete burada ulaşabilirsiniz. Ayrıca ulaşım burada oldukça basit. İzban veya otobüsle gelebileceğiniz bir yer. Son birkaç yıldır marina yapmak için tadilat aşamasındaydı Yeni Foça. Ama bu yıl tadilat bitmiş. Birbirinden güzel mekanlar açılmış. Hatta spor salonu bile var. Denize sıfır, ister alkolünüzü ister kahvenizi yudumlayabileceğiniz, deniz kokusunu soluyup biraz da olsa dinlenebileceğiniz bir alan yaratılmış sizlere. Fiyatlar da oldukça normal. Hele ki günümüz şartları göz önüne alındığında çok çok normal. Haydi şimdi biraz da Foça'nın güzel sokaklarına bir dalalım istiyorum. Ama siz marinayı inceleyin ve Foça'nın güzel sokaklarında biraz yürüyelim, olur mu? Nerede kalmıştık? En son Foça'nın güzel sokaklarından bahsediyorduk. Renkli panjurlar, taştan evler, hepsi büyüleyici. Çocuklu aileler sakın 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 üzülmeyin. Çünkü burada birçok park var, yemyeşil alanlar var. Çok keyifli vakit geçirebileceğiniz birbirinden güzel alanlar hepsi burada. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.